Merhaba arkadaşlar, Strateji TV'ye hoş geldiniz. Bugün farklı bir sistemde video çekeceğim. Çünkü seriden birazcık daha farklı olacak. Yaptığım bir online savaşı, Total War'cuların kurucusu Umut abiyle yaptığım bir online savaşı sizle paylaşacağım. Bu savaşta gördüğünüz üzere ben Roma, Umut abi de Arvernileri seçti. İki tane yeminli birliği var. 4 tane atlı ve bir tane de mancınık birliği aldı. Şimdi dedi ki senin atlıların benimkine göre birazcık daha güçsüz, özellikle yakın süvariler. Ben sana bir tane atlı desteği sağlayayım. Sen de şu mancınığın arkasına iki tane piyade koy dedi bana. Tabi kabul ettim ben de. Gördüğünüz üzere piyadelerim gidiyor böyle. Dedi ki biz bu tepede bekleyelim. Mancınık olduğu için zaten mecburen gelecekler. Yoksa buradan biz bunları öperiz dedi. Ama şu dağı hiç hesaba katmadık tabi. Adamlar bu dağın arkasında bizi beklemeye başlamışlar. Her neyse. Şimdi Umut abi dedi ki ben buradan bir keşif yapayım. Gördüğünüz üzere bir dakika. Evet aynen. 3 tane asil atlısını buraya doğru sürmeye başladı. Ve adamların konuşlandığı mekan burası. Bu savaş biraz değişik sonuçlandı. Öyle diyeyim ben size. Neyse izleyin de görün. Gerçekten güzel değişik bir savaş oldu. Bir taktikle sadece atlarımızı kullanarak adamları değiştik geçtik, ben öyle diyeyim yani size. Umut abinin asil atları hala sürüyor gördüğünüz gibi. Biraz hızlandıralım burada. Evet, iki atlısını geriye çekti. Bir tane asil süvarisiyle hala burada keşif yapmaya devam ediyor Umut abi. Şimdi içeri doğru döndürdü ordusunu. Evet, Kartaca'nın general birliği ortaya çıktı. Ama Kartaca o kadar sabırsız ki mancınık at dışında görünce şimdi göreceksiniz nasıl bir şey yapacağını. İpini koparıyor general birimiyle ki bu ağır emir, yani savaşamayan birimlerinden birisi. Koparıyor, asil atının üstüne döndürüyor. Umut abi de boş durur mu? Artı mancınık da var arkada gördüğünüz gibi. 3 kişiyi de eşti mancınık burada. Pardon. Evet aynen 3 kişiyi. Umut abi de asil atların gücüyle hemen dalıyor. Generalini düşürebilirsem kârdır. Diyor ki başarılı da oluyor. Tabi bu başarıda mancının da etkisi büyük. Onu da söylemekte fayda var.
Evet, buradaki savaşı şöyle yakından yakından izleyelim. Arvernilerle Kartacalıların vuruşması. Peki hangisi Arverni falan? Oha. Çok güzel geldi o atış ya. Kasklarından anlayabilirsiniz. Böyle birazcık daha Yunanımsı takılanlar Kartacalılar. Bizimkiler de Arverniler işte. Ve burada generalleri düşüyor. Ve kaçmaya başlıyorlar bu şekilde. Evet, sadece 6 birim kaybederek generali öldürdüler. Şimdi Umut abi bana burada diyor ki ya bu okçular bize sorun olur, biz böyle yaklaşamayız bunlara. <coughs> Özür diliyorum. Ve görüldüğü gibi burada atlarını, asil atlarını bir birliği içeri doğru sokuyor. Çok cesur bir hareket. Ve göreceksiniz şuradaki bütün atlı birimlerimizle birazdan buraya gireceğiz. Evet, Umut abi hala içeri içeri sokuluyor. Çok cesurca hareketler. Burada yapmak istediği hem mancınığın atabileceği hasarı biraz olsun arttırmak ve de bunlar buradaki misillerin biz piyadelerimizi yaklaştırırken daha az hasar vermesini sağlamak ki bu konuda da bayağı bir başarılı oluyor gördüğünüz üzere. Mancınıklar atışa hazır. Hadi burada vuramadılar da ileride de göreceksiniz bayağı bir iş yapıyor mancınıklarımız, tepeye yerleştirdiğimiz mancınıklar. Ha bu arada karşımızdaki adamların bu kadar salak olacağı hiç aklıma gelmezdi. Onu da söyleyeyim yani. Karşı takımın da çok aptallığı var bu maçı kazanmamızda. Mesela mancınık buradan mükemmel bir atış yapıyor. 3 kişi indirdi. Evet, biz de burada soktuk süvarilerimizi. Bu kanattaki asilatlar da birazdan gelecek. Tabi bizi göremiyorlar bunlar şu an. Çünkü o kadar dandik bir yere konuşlandırmış ki. Biz saldırsak yine yokuş aşağı savaşmış olacağız. Yine biz avantajlı olacağız. Artı bizi göremiyorlar ve biz onları görebiliyoruz. Her neyse. İşte olayın başladığı yer burası arkadaşlar. Biraz hızlandırayım şöyle. Evet, Süevlere iyi dikkat edin. Süevler bütün ordusuyla, ordusunun bütün ordusu demeyeyim de 4'te 3'üyle beni takip etmeye başladı buradaki süvarileri. Akılları sıra yakalayacaklar. Sadece şuradaki bir ordusunu da buraya doğru yönlendirmişler. Şunu da bunlara doğru yönlendirecekler diye hatırlıyorum. Şimdi bunlar beni takip edince Umut abi dedi ki bunlar beni görmüyor. Şunu da gözden kaçırmış. Sen bunları bir takip ettir kendini dedi. Ben de emrin olur abi dedim. Tabi adam üstad zamanda Rome 2'de birinci sırayı çekmiş bir adam kendisi.
Evet, ben hızlıca süvarilerimi sürüyorum burada. Her ne kadar biraz yorulmuş olsalar da. Evet, mancınıklar mükmemmel iş yapıyor şu an. Ben iyice çektim. Umut abi de burada saldırı komutunu verdi. Ortalıkta şenlik var. Ben de tam buraya çektikten sonra görüldüğü gibi manevramı yapıyorum ve ben de şu çizgiden içeriye doğru kıvrılıyorum. Şurada eskiden şey olurdu ya yeniden oynatmalarda. Kalemle gösterirdim yani. Şu şekilde içeri doğru kıvrılacağım ben de. Zaten bu hamleyi yaptıktan sonra adamlar direkt oyundan çıkıyor. Terk ediyor. Şuradan sinematik modunda izleyelim. Gördüğünüz gibi arkada Süevliler koşuyor. Şurada da Süevliler var. Şurada yaklaşık 40 tane ok yemiş bir tane şey gördüm. Ve burada son charge'ımıza doğru giderken ben de o atlarımı buraya soktuğum anda ne oluyor biliyor musunuz? Tam şunları yakaladım, yakalayacağım. Bitti. Kahramanca zaferi birden gördük burada. <coughs> Evet, yani bu kadar kötü oynayan iki oyuncu. Kötü oynayan değil bak. Teoride bilgileri var ama pratik sıfır abi. Hiç piyade harcamadan sadece atlarımızla birimiz 41, birimiz 9 kayıpla pes ettirdik adamları. 218 kişi Kartaca'dan, 101 kişi de şeyden yapmışız. Süevlerden. Tabi burada mancınığı görseniz, mancınık zaten bu 101 kişinin tamamını mancınık aldı biliyorsunuz. Bunların da çoğu mancınıkta. Güzel bir savaş oldu. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Bu şekilde videolar gelecek. Her gün bir tane savaş yapıp atmayı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sevdiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eksik bulduğunuz yönleri de lütfen bana yorumdan söyleyin. Tekrardan kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.